Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepinize hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz uzun bir aradan sonra. Hemencik başladık abi, hemencik kaldı karakterimizi başladık. Fixie'yi almıştık en son. Tabi siz görmediniz, bayağıdır Brawl Stars videosu gelmiyor, kusura bakmayın. Abi çift hesaplaşmada Poco geldi. Poco Poco Poco. Sersem mi dedi? Sanki Türkçe bir şey dedi de. Geri sarın izleyin arkadaşlar. Bir şey dedi de ben Poco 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 derken. Amulan. Aa, konuşamıyorum ama. Abi aldık şunu. Hayır lan, siz benim takım arkadaşımı tek mi buldunuz? Gevşekler. Eee? Ben de. Tamam, onu aldık. Oha, ne ara hesaplaşma oldu. Geliyorum be bebeğim. Gördüm hocam. Hayırdır baba. Hop. Bu neydi lan? Bunun özelliği ne? Yeah. Abi dört leşim var. Yes, goodbye. Abi Fix'i de. Aha destansı lan. Hadi lan. Ne geldi lan, bu kim? Ha, Rico kostümü <laughs> gelmiş. Anladım. üç bin kupa olmuştuk arkadaşlar. En son yani çekmezken iki bin iki yüz kupa falandım. Gelişiyoruz, bazen şu beş yaşındaki kardeşim Yusuf'la oynuyorum. Yani bazen de kuzenimle oynuyorum. Yani kuzenlerimle oynuyorum. Değişiyor yani. Size öyle söyleyeyim, öyle anlayın yani. Oha oğlum, iki ve bir attım. Güzel. Güzel abi. Ne diyor lan bu? Fixie gel buraya. Ee, hemen de korkun tabi. Başka yaptığınız bir şey yoktur oğlum sizin. Hadi bakayım. Yani abi öyle bir şey yapıyoruz ki direkt bitiyor maç. on kupa daha aldık. Tamam, güzel. Ee, şöyle biriktiriyorum da. Bak ilkini açtım çünkü ondan izlemle ne çıktı. Şöyle biriktireceğiz video çekerken. Şimdi hocam güzel tazecik bir görev ve taze taze. <laughs> Bak dinle dinle bak, Fix bir şey diyecek mi? Dinle. Şşş.
Win alacağım diyor, bir şeyler diyor da. Abi Daryl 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 tehlikeli Daryl. Ya böyle bir şey yok ya. <laughs> Şerefsiz kaçtı gitti ya. Nerede? Kesin şurada. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbil alemin. Aa, gelme. Ha siz orada çatış çatış çatış. Çatışın lan. Ağzını. Ya ne yapıyorsun? Gerizekalı ya. Neyse abi sıkıntı yok. Oha lan üç tane geldi. Dediğim gibi biriktireceğim. Sezonun bitmesine zaten daha yirmi beş güncük var. Bu yirmi beş günde de yaparız Allah'ın izniyle. Bu arada bu kapak fotoğraf çok güzel olmuş. Evet bizlere güzel. Güzel.
Hides the predator within.
Perfect senin sugar. Ağzına sıçayım. Gel lan yardıma gel. Aa! Gel gel. Sen geleceksin oğlum. Sen de gel. Gel gel. Ne oldu? Yiyor mu yemiyor mu? Yiyor mu yemiyor mu? Bak kaçtı. Aha yes Rosa yer oğlum. Afiyet olsun Rosa ya. Aha. Nasıl lan? Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Kaç Rosa kaç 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 kaç. Rosa vur lan, Rosa vur lan, Rosa vur. Rosa adamsın Rosa. Rosa beş beş saniye dayan. iki bir tamam. Geldim. Selamünaleyküm. Michael Paşa. Yakalanacağım otuz yaşında. Lan kaçma lan. Aa, bir gitti. Öbürü de buradaydı. Yes, yes, Poco Poco yeah. Aldık winimizi. Haydi bakalım devam ediyoruz yolumuza. Ve dört yüz şey verdi. Ne diyor lan bu? Nece konuşuyor? Arapça, Suriyece nece konuşuyor lan bu? üç tane oldu bile. Güzel. Devam edelim. Oyuncu aranıyor. Haydi lan. Bu arada arkadaşlar yeni kapak fotoğrafımız nasıl olmuş? Ee, yorumlara yazın. Bence çok güzel olmuş. Ha o burada, o bu arada benim kendi yüzüm. Yani kendi yüzüm dediğim de yani onu tabii ki de editledik arkadaşlar. Onu editledik, öyle yaptık. Bir dakika ben öleceğim, ben öleceğim. Yüzde bir milyar öleceğim. Dur. Ağzını dibime nasıl giriyor ya? Helal lan bu.
Boydu değil mi? Aynen boydu boydu. Var mı lan bana yan gözle bakan? İyi. Var var. Bak burada Poco var bana yan gözle bakan. Bir tane Frank var. Vurdum. Kaç kişi kaldı? Kaç kişi kaldı? Ha orada biri var gördüm. Ha, oradaymış. Ve bitti. Ayol gene win aldı. <laughs> Adam winleri söktü götürüyor. Kaç verecek? Bekliyoruz. bin altmış dört. İyi, iyi geldik. Hocam dört tane oldu. Ye. Acaba hiçbirinden efsanevi çıkar mı? Hocam ee, bakayım Belle ile görevimiz var. Bakacağım şimdi be. Bu hocam bakayım. beş on on hadi on beş on beş bir şuradan on daha, on yok, on gelmez. Ben en son ne dedim neyse ya. Üf, hiç onunla uğraşamam. Evet, başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Oh. Ne sıkıyorsun lan? Sık artık abi, alamadık. Tamam. Dur hocam. Orada şey var. Yeni gelen karakter. Ağzına sıçayım. İki kişiler. İki kişiler. Abi geldiler abi. Abi orada niye duruyorsun ayol? Bak en sevmediğim şey biliyor musun? Gel lan Dynamike. Ne oldu lan? Alanı öldürdüler. Hadi bakayım. Bak. Al al. Yes, kazandık kazandık kazandık, tamam. Hocam hadi bakalım. Güzel.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Kaç verecek? Hmm. İyi, bir tane daha verdi. O da star hediyesi. üç, dört, beş. beş tane star hediyesi. Bakalım. Artık abi şu Belle'ye geçelim. Penny mi? Penny adı Penny olsun. Görevimiz var arkadaşlar bayağı bir. Görevleri yapalım. Kupaları kazanalım. Ya şimdi bakayım bir. Exo Alperen. İtalya Max.
Güzel oyuncular var. Öncelikle onu söyleyeyim. Vur artık da. Helal lan, hadi lan. Haydi abi. Hadi. Ha, takım arkadaşımız ölmüş, çok güzel. Nerede öldü ki ben? Aha gördüm. Aha da iki kişiler. Gelin lan Korkan. Korkanın çocuğu olmaz diyecektim. Adamlar tışın tışın yaptılar bizi ya. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her zamanki gibi. Meçhulde kalın. Bye bye. Abone ol.